Herkese merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Yine ben geldim. Dedim ki bir eril ve dişil yapalım. Evet, çok da uzatmadan hemen her zaman niyet ettiğimiz gibi İnşallah en doğru kanallardan en doğru mesajları almaya niyet ediyorum ve size ışık olmak için ayrıca da niyet ediyorum arkadaşlar. Şifa olsun bu açılım sizler için. Onun dışında videonun alt kısmında bulunan teşekkürler bölümünden emoji satın alabilirsiniz. Emoji satın alan arkadaşlar 100 TL ve üzeri emoji satın alan arkadaşların Instagram'dan tek sorularını cevaplıyorum. Onun dışında kişisel ve özel bakım istiyorsanız arkadaşlar Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Doğal taşlara inanıyorsanız, doğal taşların enerjisine inanıyorsanız da kişiye özel kodlanır. Şifalı taşlardır arkadaşlar. Sipariş vermek istiyorsanız doğal taş alt esintisi olarak yine bana ulaşabilirsiniz. Evet. <clears throat> Bir bakalım. Aklınızdaki kişi eğer erilse, yani aklınızdaki kişi arkadaşlar erkekse bu kelebek desteği dinleyeceksiniz. Eğer aklınızdaki kişi dişilse, yani kadınsa bu kırmızı desteği dinleyeceksiniz arkadaşlar. Üçlü ilişki açılımına benziyor ama değil. Bu eril ve dişil. Sen ve o. Yani aklınızdaki kişi ve size bakacağız arkadaşlar. Dediğim gibi aklınızdaki kişi erkekse kelebekli deste, aklınızdaki kişi bayansa da kırmızı desteği dinleyeceksiniz. Hayrınız olsun inşallah. Beğeni yapmayı, abone olmayı unutmuyoruz. Alma verme dengesini kurmak adına beğeni yapıyoruz, abone oluyoruz. Bu enerjiye de dahil oluyorsunuz arkadaşlar. Bakalım. Eriller için hemen şöyle kartlarımızı seçelim. Evet. Hemen dişiler için de kartlarımızı seçelim. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Dişiler için hemen kartlarımızı seçiyoruz. Bütün ilişki tipleri dinleyebilir. Bütün ilişki tipleri için uygundur. Lütfen beğeni yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar.
Ve bu enerjiyi mühürlemek için de 777 olarak mühürlüyoruz. Bu arada Instagram'dan da takip edebilirsiniz. <clears throat> Bu arada arkadaşlar, eğer abone olursanız katıl butonundan abone olabiliyorsunuz. Abone olan arkadaşlarım için özel ve küçük sürprizlerim olacak. Abone olan arkadaşlar bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Hemen şöyle destek kartlarımızı da seçelim. Kartlarımızın üstüne. Bakalım erillerin düşünceleri, duyguları ve olası gelecekle alakalı neler bekliyor bakalım. Hemen dişiler için de kartımızı seçelim. Evet. <clears throat> Arkadaşlar açılımlardan memnun musunuz? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Evet. Şöyle. <clears throat> Evet. Hemen şöyle bir iki tane enerji kartlarından seçip hemen başlayacağım arkadaşlar. <clears throat> Evet, hazır mısınız? Çaylarınızı, kahvelerinizi aldınız mı? Şöyle arkanıza yaslanın ve bu enerjiye akın arkadaşlar. Haydi bakalım. Erillerin dişiline karşı, yani erilin dişiline karşı enerjisi neymiş? 5. çakra ve sevgi meleği. Şimdi arkadaşlar eril diyor ki ben dişilime karşı net olamadım. Yani evet dişilim beni çok seviyor. Saf bir sevgiyle seviyor ama ben dişilimi üzüyorum. <clears throat> Evet, sizi üzdüğünün farkında. Gerçekten onu saf sevgiyle seviyorsunuz. Gerçekten seviyorsunuz arkadaşlar. Dişiller. Gerçekten seviyorsunuz erili. Eril bunun farkında. Lakin erilin boğaz çakrası tıkalı olarak geliyor arkadaşlar. Bu ne demek? Yani muhtemelen eril size duygularını veyahut hissettiklerini veyahut da yaşadıklarını çok fazla sizinle paylaşmıyor. Bakalım düşüncelerinde ne varmış erillerin? Alabilirsem. Kılıç dörtlüsü ve pişman olma.
Evet, zaten enerjisinde de <clears throat> eril söyledi. Ben dişilimi üzüyorum dedi. Aslında evet, sizi seviyor ama sevdiği kadar da üzdüğünü görüyorum arkadaşlar. Bu da kılıç dörtlüsü ve pişman olma. Aklınızdaki kişi erilse eğer, yani eril dörtlü bir vadedir arkadaşlar. Dişilini düşünüyor. Çok pişman olmuş, onu üzdüğü için, kırdığı için, ona yaşattıkları için. Yani erillerde yoğun bir pişmanlık enerjisi var. Yıldız ve aile ve yuva. Şimdi arkadaşlar burada ikiye ayıracağım. Eğer ki aklınızdaki kişinin eşiyseniz, şu an beni dinleyen taraf, aklınızdaki kişiyle yani bir yuvanız varsa, bir aileniz varsa, aklınızdaki kişi belki sizi başkasına tercih etmiş olabilir. Yani sizi aldatmış olabilir, aldatıyor olabilir ve siz dişil olarak, yani eşinizi diyeyim, evli olanlar için söylüyorum. Eğer evliyseniz, şu an beni dinleyen taraf, yani eşinizin sizi aldattığından şüpheleniyor olabilirsiniz. Ya da siz harici başka bir kadın olduğundan şüpheleniyor olabilirsiniz. Bundan kaynaklı bir takım sıkıntı ve problem yaşamış olabilirsiniz. Bundan kaynaklı da eril sizi kırmış olabilir. İkincisi arkadaşlar, <clears throat> diyorsanız ki yok hayır Yeliz Hanım, benim yani aklımdaki kişi, yani eril, yani benim erilimde ve aramda hiçbir şekilde kadın yok diyorsanız, aslında eril yani sizin onun için tek olduğunuzu düşünüyor. Vazgeçilmez olduğunuzu. Yani sizin aslında siz onun için hayatındaki bulabildiği en büyük şanssınız. Aslında sizi seviyor. Şimdi burada evet ikiye ayırdım ama şöyle bir ortak yön de var arkadaşlar. Evli olun olmayın. Yani aklınızdaki kişide, yani erilde büyük bir pişmanlık var. Dediğim gibi eş olabilirsiniz, nişanlısı olabilirsiniz, sözlüsü olabilirsiniz, platonik seviyor olabilirsiniz. Veyahut da sevgilisinizdir. Yani yoğun bir pişmanlık, sizi kırdığı için, üzdüğü için, bu huzursuzlukları size yaşattığı için ve sizi üzdüğü için. <clears throat> Kupa beşlisi ve keder ve elem. Evet, muhtemelen birçoğunuz ayrısınız. Evet, ayrılık var gibi görünüyor şu an. Veyahut da görüşmüyor olabilirsiniz. Mesafe girmiş olabilir. Ya da ayrılmış da olabilirsiniz arkadaşlar. Yalnız eril sizinle arası bozuk olduğu için ve sizden ayrı olduğu için çok mutsuz. İnanılmaz bir keder içerisinde. Sizinle görüşmek istiyor, sizinle konuşmak istiyor, sizi görmek istiyor.
<clears throat> Onun yanı sıra arkadaşlar siz olmadan gerçekten mutsuz. Bakın yine söylüyorum, mutsuz. Çok huzursuz, çok mutsuz. İnanılmaz derecede size yaptığı haksızlıklardan kaynaklı kendini çok mutsuz ve tedirgin hissediyor arkadaşlar. Aslında sizi kaybetmek istemiyor ama yaptığı hal ve hareketlerinin de farkında. Şimdi kalp noktasına baktığımız zaman değnek ası ve kafa karışıklığı. Şimdi aklınızdaki kişi kalp noktasına baktığınız zaman aslında size gerçekten bağlı ve bağımlı. Yani sizi gerçekten istiyor. Ama sizi istediğini aklınızdaki kişi arkadaşlar belki size tensel yaklaşmış olabilir eril. Diyor ki ben dişilime tensel anlamda çok yaklaştım. Yani ben sevgimi tensel anlamda göstermek istedim. Bundan kaynaklı diyor. Ona diyor belki de size dişiller, belki de eril size mesafe koymuş olabilir. Size belki de hani bir takım konularda engel koymuş olabilir. Bunlardan kaynaklı diyor. Çok pişmanım. Kafam çok karışık. Hatta sosyal medya engeli bile koymuş olabilir eril dişiline. Kafam çok karışık, ne yapacağım bilmiyorum. Bundan kaynaklı uzaklaştım. Bundan kaynaklı bir engel koydum diyor arkadaşlar. Aslında bunu bilinçaltı olarak aslında engel koymuş ve bir ikincisi de evet sosyal medya engeliniz de olabilir. Onun dışında da arkadaşlar dişilimle benim aramda engellerimiz de var diyor. Tabii bu kolektif açılımdır. Lütfen kendi enerji tipinize göre, yani kendi ilişki tipinize göre alın arkadaşlar. Yani kafamın karışıklığından kaynaklı ne yapacağımı bilmiyorum diyor arkadaşlar. Hemen geliyorum. <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar. <clears throat> Evet bakalım, devam ediyoruz kalp noktasından. Bakın kupa ikilisi ve manipüle ve narsizm. Şimdi aklınızdaki kişi sizi seviyor. Yani aklınızdaki kişi derken eril dişilini seviyor. Gerçekten seviyor. Yalnız sizi biraz manipüle etmiş olabilir. Yani nasıl manipüle etmiş olabilir? Sizi görmezden gelmiş olabilir, ilişkiyi sahiplenmemiş olabilir. Benim dediğim, hani ben ne diyorsam o demiş olabilir. Yani size bir takım baskılar uygulamış olabilir. Biraz ben merkezi ve egoya, yüksek bir egoya sahip görünüyor eriller arkadaşlar, ama sizi seviyor. Kılıç altılısı ve harekete geçmek.
Şimdi erillerde arkadaşlar altılı bir vade içerisinde bir harekete geçmeye başlayacak. Çok özür diliyorum, <laughs> böyle ara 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 vermek zorunda kalıyorum. Kusura bakmayın. Dediğim gibi altılı bir vade içerisinde aklınızı, yani eril dişine karşı bir harekete geçmeye çalışacak. Neden? Benim diyor bir an önce harekete geçmem lazım. Çünkü dişilimle ayrı olmaya daha fazla tahammülüm yok diyor arkadaşlar. Bundan kaynaklı benim bir adım atmam lazım. Benim bir şeyler yapmam lazım. Onun gönlünü kazanmam lazım diyor. Yeterince ayrı durdum. Yeterince uzaktan gözlemledim. Artık diyor ben harekete geçmem gerektiğini biliyorum diyor. Peki olası gelecekte ne varmış? Denge ve çözüm arayışı. Evet. Erillerde dişiline karşı arkadaşlar bir dengeye gelecek bu önümüzdeki süreçlerde. Nasıl dengeye gelecek? Yaptığının pişman olduğunu anlamaya başlamış. Özellikle size gerçekten haksızlık yaptığını anlamış. Eğer ayrıysanız bu ayrılık aklınızdaki, yani erile, aklınızdaki kişi diyorum sürekli, kusura bakmayın. Yani bu ayrılık erilin aklını başına getirmiş olarak görünüyor. Ve bu ayrılık onu çok da tedirgin etmiş. Hani gerçekten bitti mi, gerçekten gitti mi, gerçekten gider mi? Yani biraz burada Yusuf Yusuf gibi olmuş arkadaşlar. Ama önümüzdeki süreçlerde bir çözüm arayışına girecek ve bu ilişkiyi dengelemek için eriller harekete geçecek. Değnek prensi, özlem ve arzulama. Görüyor musunuz? Kartlar ne güzel geliyor. Eriller aşka gelmiş. Sizi olası gelecekte arkadaşlar özlemi, tutkusu tavan olacak erillerin size karşı. İnanılmaz bir sizi arzulama, sizi isteme, yani dişilini isteme ve arzulama ayyuka çıkacak. Bu önümüzdeki süreçlerde bunu size belli edebilir, yansıtabilir. Dediğim gibi yani <clears throat> eril dişilinden ayrılmak istemiyor. Uzaklaşmak istemiyor. Evet diyor, ben dişilimi görmezden geldim, kırdım, üzdüm. Biraz ona egosal yaklaştım, onu görmezlikten geldim, kırdım, üzdüm diyor ama ben dişilimden vazgeçemem. Eğer evliyseniz ben yuvamdan vazgeçemem. Yani ben eşimden vazgeçemem. Bekarsanız diyor ki ben hayatımdaki kişiden vazgeçemem. Yani evli olun olmayın. Eril dişilini seviyor olarak görünüyor. <clears throat> Azize ve iletişim kurma isteği.
Eğer ki <clears throat> eril üçlü bir ilişki yaşıyorsa arkadaşlar, gizli görüştüğü yani yasak aşk yaşadığı kişiyi arayacak, onunla bir iletişim kurmak isteyecek ve çok fazla özlemiş ve çok fazla merak ediyor olarak görünüyor. Üçlü ilişki eğer yaşamıyorsanız arkadaşlar, eril artık bu ilişkinin gizli kalmasını istemeyecek. Yani ayyuka çıkaracak. Dedim ya zaten ilişkiyi bir dengeye getirecek. Yani özetle arkadaşlar şunu söyleyebilirim ki erillerin aklı başına gelmiş. Yoğun bir pişmanlık, yoğun bir üzüntü ve siz olmadan çok mutsuz, kederli bir eril görünüyor burada. Peki, bu arada olası gelecekte eriller aşka daha fazla gelecek arkadaşlar. İnanılmaz derece bir tensel istek, yoğun bir arzu, yoğun bir özlem vurmuş görünüyor erilleri. Peki eril şu an karşınızda olsa dişine ne söylemek istermiş? Ya ne alakası var? Doğrusu çok alakası var ama haklılığını kabul etmeme egom izin vermez. Konu benim için önemli değil ama sen önemseyip üstüme geldiğin için seninle kavga ediyorum. Egolarımızın güç mücadelesi olması canımı sıkıyor. Demek ki birçoğunuz aklınız, yani erilin egosal davranışları, size kendini üstün görmesi ya da bu ilişkide sizi manipüle etmesi arkadaşlar, bundan kaynak muhtemelen erille dişil tartışmış olabilir, kıskançlık olmuş olabilir, problemler bundan kaynak çıkmış olabilir. Ben sana teslim oldum, ben aşka teslim oldum. Dünyayı dolaştım ve seninle mukayese edebileceğim bir kadın bulamadım. Her yerde sen, her şeyde sen, ille de sen. Gördünüz mü? Çok fazla düşünüyor sizi. İnanılmaz derece düşünüyor çıkmış ve gerçekten özellikle de yattığı yerden de çok fazla sizi düşündüğünü söyleyebilirim dişiller. Yani eriller sizde kızlar. Bakalım dişiller ne alemdeymiş. Dişillere bakalım. Dişillerin enerjisine bakalım. Tapınak yolu ve değer kapısı. Şimdi dişil diyor ki ben erilime değer veriyorum. Eril benim için değerli. Evet seviyorum, değer veriyorum. Hatta eril sizin için belki bir yuva, belki bir sığınak. Yani arkadaşlar aslında erille çok güzel hayalleriniz de var. Dişiller. Yani onunla aynı çatı altında yaşamak ya da onunla mutlu yaşamak.
Çok fazla bu tarz istekleriniz var. Birçoğunuz eğer ki erille eğer evli değilseniz arkadaşlar, sevgiliyseniz belki bir kısmınız bu Aralık aylarına, hani 12. aya dikkat edin. Belki 12. ayda aynı hanede yaşamak, aynı evde olmanız mümkün gibi görünüyor. Onun dışında eğer evliyseniz, yani dişiler eğer eril eşinizse bir hane değişikliği, ev alma, ev değişikliği gibi gündemler olacak Aralık aylarında. Bakalım dişilerin düşüncesi neymiş? Şeytan ve düşmanlık. Şimdi dişiler aslında aklınızdaki kişiye karşı biraz saplantılı ve takıntılı bir halde görüyorum sizi. Bir kısmınız. Yani bir kısmınız aklınızdaki kişiyi gerçekten aklınıza çıkaramıyor bilirsiniz. Sürekli düşünüyor olabilirsiniz. Yani bu size biraz saplantı haline doğru gidiyor olabilir. Aman dikkat. Çok fazla kıskanıyor olabilirsiniz. Çok fazla sorguluyor olabilirsiniz. Eğer böyle bir haliniz varsa hemen vazgeçin. Bir önce silkelenin ve kendinize gelin dişiller. Onun dışında aklınızdaki kişinin size yapmış olduğu belki de hani eril aldatmış olabilir sizi. Veyahut da erilse gerçekten haksızlık yapmış olabilir. Bundan kaynaklı da içten içe de bir düşmanlık söz konusu gibi görünüyor dişiller. Dişiller ne oldu böyle? Bakın kupa beşlisi ve ayrılık. Kupa beşlisi erilde de geldi. <clears throat> Evet. Yani ben burada şunu görüyorum ki bakın ayrılık kartı da geldi zaten. Kartlarımızda konuşuyor her zamanki gibi. Şimdi eril de aşk acısı yaşıyor. Dişil de aşk acısı yaşıyor. Yani burada iki tarafta eril de dişil de yoğun bir aşk acısı yaşıyor. Bu ayrılık birçoğunuzu arkadaşlar hem erili hem dişili vurmuş. Yani bu ayrılık gerçekten her iki tarafı da biraz mahvetmiş olarak görünüyor. Değnek ikilisi ve kararsızlık. Şimdi dişiler, erilin dengesiz olması, yani dengesiz enerjilerde olması, basiretsiz enerjide olması, ikilem arasında olması, belki de eril siz ve birisine, başka birisinin arasında kalmış olabilir. Veyahut da eril, yine söylüyorum, sizle ailesi arasında, sizle işi arasında, sizle arkadaşı arasında, yani kendi ilişki tipinize göre alın, kalmış olabilir. Yani eril bir ikilem arasında kaldığı için sizi ikileme sürüklemiş ve bundan kaynaklı da gerçekten mutsuz bir ilişki ortaya çıkmış. Sizi de kararsızlık haline getirmiş. Yani erilin enerjisi sizi de vurmuş. Dişiller.
<clears throat> Kılıç ikilisi ve sessizlik. Evet, dişil kalben çok korkuyor. Aynı eril gibi. Erili kaybetmekten çok korkuyor, çok tedirgin, çok mutsuz. Gerçekten bitirdi mi, ayrıldı mı? Bu soru sizin kafanızda inanılmaz derecede bir size korku yaratmış bu soru. Ama diyorsunuz ki dişiller, bekleyeceğim. Geri plana çekileceğim, sessiz kalacağım ve bekleyeceğim. Evet, adımı erilden bekleyeceksiniz. Bence de doğru, mantıklı bir karar. Büyücü ve ahenk. Dişiler diyorsunuz ki ben erilimle tensel olarak çok iyi anlaşıyoruz, bir uyum içerisindeyiz ve birbirimize karşı bizim gerçekten bir çekimimiz var. Biz birbirimizi tamamlıyoruz diyorsunuz. Evet, erilde de sizi çeken bir şey var. Sizde de eril çeken bir şey var. Bir enerji var. Yani kopmayan, kopamayan, sizi hep böyle birbirinize bağlayan bir enerji var. Ve dişiler bunun farkında. Ve gerçekten erille dişinin arasında gerçekten de güzel bir uyum var. Tasa ve kılıç sekizlisi. Şimdi dişiler, bir kısmınızın aklınızdaki eril sizi engellemiş olabilir. Bakın tekrar söylüyorum, sosyal medya engeli olabilir. Sizi engellemiş olabilir. Ya da siz engellemiş olabilirsiniz. Eğer böyle bir engel varsa 8'li bir vaat içerisinde engelleriniz kalkabilir arkadaşlar. Bundan kaynaklı da belki erili göremiyor olabilirsiniz, ulaşamıyor olabilirsiniz. Ve gerçekten dişilleri çok tasalı ve çok kaygılı görüyorum. Erillerde bir ışık var, bir umut var. Yani ben harekete geçeceğim, ben dişilimi kazanacağım diyor ama dişil şu an sadece beklemekle yetiniyor olarak görünüyor. Evet, zaten beklemelisiniz dişiller. Hareket etmeyin. Dünya ve adalet. <clears throat> Şimdi olası gelecekte, evet, aklınızdaki kişi belki de olası süreçlerde aklınızdaki kişi size döndükten sonra arkadaşlar bunu tekrardan bir sorgulayacak olabilirsiniz. Yani aklınızdaki kişinin size yapmış olduğu haksızlıklar. Aslında olası gelecekte siz onunla tamamlanmak isterken işte bu size yapmış olduğu haksızlıklar sizde artık korku haline gelmiş. Bu olası gelecekte de bu korkular gün yüzüne çıkabilir dişiller. O yüzden lütfen korkulardan arının. Korkularınızı üzerinizden atın. Bu enerji üstünüzden atın bir an önce. Tılsıması ve çaresizlik. Şimdi olası gelecekte dişiller kendinizi böyle bir çaresiz hissediyor olabilirsiniz.
Onun dışında aslında aklınızdaki kişinin böyle olası gelecekte kendi tam böyle değersiz, işte eril bana değer vermiyor, beni sevmiyor, beni istemiyor galiba gibi bu tarz bir düşünceler oluşabilir olası süreçlerde. Ama kendinizi böyle çaresiz ve mutsuz hissederken erilinizden belli bir vade içerisinde güzel bir haberiniz de gelebilir. Bakın belli vade dedik ve değnek ası geldi ve kayıp. Şimdi birçoğunuz belli bir vade içerisinde erille barışıp erille tekrardan görüşme olacak. Bir kısmınız arkadaşlar ayrılığınız belki de kesin olarak belli olabilir ve kesin olarak nokta koyabilirsiniz. Sadece ufak bir kısmınız ama. Yani ufak bir kısım, dişillerin ufak bir kısmı gerçekten ilişkiyi noktalayabilir. Kesinlikle bitirebilir. Ama birçoğunuz devam edeceksiniz. Tekrar görüşmeler olacak. Tensel kavuşmalar, barışmalar, görüşmeler. Yani erilin sizi sevdiğini gerçekten anlayacaksınız. Eril dişiline sadece cinsel anlamda yaklaşmıyor. Şimdi dile gelemediği için, size sevgisini ispat edemediği için, yani söyleyemediği için eril bunu size tensel yolla anlatmaya çalışıyor. Bak diyor işte ben sana seviyorum, ben sana dokunuyorum, ben seninle beraber oluyorum. Hani buradan anla demek istiyor. Yani eril biraz dişilin herhalde müneccim olmasını bekliyor galiba. Ama en azından erile baktığım zaman evet sevgimi göstereceğim diyor. İnşallah da öyle olur. Bakalım dişil ne söylemek istermiş eriline? Yansıma. Ben senim, sen bensin. Biz birbirimizin aynasıyız. Evet. Birçoğunuzda erilde ve dişilde ruh eşi bağlantılı var. Kopamama, kopsanız da tekrar birleşme yaşıyor olabilirsiniz. Çaresizlik. Sana kanatlarım olmadan ulaşamıyorum. Sezgilerimi güçlendirip şifalandıkça kanatlarım çıkar ve ancak o zaman uçabilirim. Evet. Dişil kendini gerçekten çok çaresiz ve çok mutsuz hissediyor. Dişiller çıkın bu çaresizlikten. Eril gelecek. Gelecek yani eril gerçekten pişman. Size yaptıklarından kaynaklı çok pişman. Ve gerçekten bir harekete geçecek. Üzülmeyin bu kadar. Dişiller silkelenin, kendinize gelin. Nedir bu elem, bu keder? Bu çaresiz hissetme?
Silkelenin ve bir önce kendinize gelin ve şifalanın. Atın bu enerji üstünüzden. Yani bir ruhunuzu bir şifalandırın. Şu adaçayı tütsüleyin. Size iyi gelen şeyleri yapın. Dışarı çıkın. Yani gezin, dolaşın. Neyden zevk alıyorsanız dişiller, eril gelene kadar kendinizi şifalandırın. Ruhunuzu şifalandırın. Çok sıkışmış enerjiler var. Özellikle kalp çakranızda dişiller tıkanmışlık var. Yani kendinizi değersiz görüyorsunuz. Sevgisiz, yani erilin sizi sevmediğini, sizi anlamadığını, belki de işte eril size bu şekilde hissettirdiği için ve şu anki süreç biraz ayrılık süreci olduğu için ister istemez tabii eril beni bıraktı mı, eril gitti mi gibi bir takım düşünceler ve korkular var dişilde. Ama dediğim gibi hemen silkeleniyorsunuz ve kendinize geliyorsunuz dişiller. Tamam mı? Sizi seviyorum. Lütfen bu enerjisi uyuyorsa eğer 777 olarak mühürleyin arkadaşlar. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere diyorum. Hepinizi seviyorum. Herkese iyi geceler. Hoşça kalın.